Merhaba arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bu programda konuşmak istediğimiz konu Avrupa'daki değişiklikler Türkiye'ye Avrupa Birliği yolunu açar mı açmaz mı? Kısa hemen net cevabımızı verelim. Açmayacak. Açamaz da. Çünkü aslında temel doktrinler değişmedi. Şimdi <clears throat> neden programda bunu konuşuyoruz? Çünkü herkesin konuştuğu şey acaba Amerika'nın işte Avrupa'yı artık desteklememesi, özellikle NATO'da çok daha ciddi desteklememesi Avrupa'da güvenlik endişelerine yol açtı. Bu endişeleri kapatmak için acaba birinci en büyük unsur NATO'dan çekilirken veya gücünü kaydırırken Türkiye'de kaybedersek Avrupa Birliği savunması ne olur ne olmaz, Türkiye'yi kaybetmeyelim düşüncesi Avrupa'da hakim. Ama bu demek değildir ki gerçek anlamda Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne istiyorlar. Şimdi Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmemesinin en büyük sebepleri nedir? Bir, dini olarak aynı aidatta değiliz. Din düşüncelerimiz farklı, inanışlarımız farklı. İki, Türkiye'nin kültürel dogmalarıyla Avrupa'nın kültürel dogmaları arasında büyük farklılıklar bulunuyor. Bunların aslında çeşitlendirmesi veya birbirinin içine girmesi elbette güzel bir şey ama Avrupa bunun olmaması gerektiği inanıyor. Bu açıdan yanlış. Üçüncüsü de en büyük sebeplerinden bir tanesi de demokrasi. Demokrasi de Türkiye Avrupa'nın gerisinde ve Avrupa'da bunu çok büyük bir eksiklik olarak fark ediyor. Şimdi ikincisine, üçüncüsüne baktığın zaman aslında bunlar bir şekilde tatlıya bağlanabilir Avrupa açısından. Çok önemli değil ama birincisi çok büyük bir sorun. Avrupa sonuçta özellikle Katoliklerin de olduğu, daha sert olduğu bir toplum. Ortodoks bir toplum değil. Bu nedenden dolayı özellikle Osmanlı tarihine de baktığınız zaman Avrupalılar Türklere karşı mesafeli, özellikle din konusunda. Bu nedenden dolayı da Avrupa'nın bir Hristiyanlar kulübü olduğunu düşünüyorlar. Özellikle karar vericiler. Ve bu nedenden dolayı da Avrupa'ya Türkleri istemiyorlar. En büyük sebep aslında bu. Türkiye'nin Avrupa'ya girmemesinin hiçbir zaman biz bundan 10 yıl önce, 5 yıl önce, 20 yıl önce işte girmemesinin sebeplerinden bir tanesini işte asker daha az asker veriyor ya da daha az ekipman sağlıyor veya yapıyor diye hiçbir şey konuşulmadı böyle şeyler. O yüzden baktığınız zaman Türkiye'nin Avrupa'ya girmemesi için nedenler hala bugün dünkü gibi duruyor. Bu değişmedi. Sadece Amerika'nın NATO'ya olan bağlılığı azaldığı için Avrupa'daki bu endişe böyle bir düşünceye sadece şey yaptı, sevk etti. Bu tatlıya her iki taraf için de bağlanabilir. Şimdi Türkiye'nin ben Avrupa'ya girmemesi gerektiğine inanıyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de Avrupa'ya girdiğimiz zaman bütün vergiler sıfırlanıyor, sınırlamalar kalkıyor ve iki ülke arasındaki ya da firmalar arasındaki en büyük temel nokta firmaların kuvvetliliği ve biz Avrupa Birliği parasını kullanmaya başladığımız andan itibaren bizim şirketler bir anda çok güçsüz hale gelir. Bu nedenden dolayı da bu bizim firmalara işe yaramaz. Bizim firmalar da yabancı firmalar tarafından alınır. Bu da bizim açımızdan iyi bir şey değildir. Bu noktadan baktığımız zaman bizim açımızdan hoş bir şey değil. O yüzden dolayı ben bunun olmaması gerektiğine inanıyorum. Bu bizim artımız değil, eksimiz olur. İki ülke veya iki toplum, öyle diyeyim, hem Avrupa Birliği hem de Türkiye şu noktada anlaşabilirler. Türkiye ile Avrupa Birliği bir saldırmazlık anlaşması imzalayabilirler. Bu saldırmazlık anlaşmasında aynı zamanda bir pakt anlaşması olur ve her iki tarafı da bir tanesinden bir tanesine saldırı gelirse işte birbirlerini desteklemek üzerine bir yapı inşa edilebilir. Bununla birlikte elbette Türkiye ve Avrupa Birliği, özellikle Gümrük Birliği'nin müktesebatlarının tekrardan uyarlanması Türkiye açısından adil şartlarda, ki biz bana sorarsanız yılda en az birkaç milyar euro adamlara veriyoruz haybiye. Aynı zamanda Avrupa'ya girişimizde çıkışımızda bence iyileştirmeler, özellikle belki de olmazsa olmaz olması gereken en az 1-2 hafta veya bir aylık bir muafiyet söz konusu olmalı. Eğer bu olmazsa kötü. Şimdi bu açılardan baktığınız zaman bunlar da eğer anlaşabilirsek, ticarette anlaşabilirsek bazı, bazı noktalarda bence Türkiye ile Avrupa Birliği arasında bir anlaşmazlık paktının imzalanması ve Türkiye'nin Avrupa'ya hem askeri ekipman sağlanmasında hem de insan kaynaklarının sağlanmasında en azından taahhütname altında olması bence en güzel nokta Türkiye için. Hem Avrupa Birliği için hem de Türkiye için yararlıdır. En azından Avrupa kendi açısından Rusya daha iyi kilitlenebilir. Ama derseniz Türkiye Avrupa Birliği'ne işte atıyorum Amerika çekildi, biz de kaybetmek istemezler, bizi o yüzden dolayı alacaklar derseniz hayır. Bunu yapmayacaklar. Bu olmaz çünkü Türkiye'nin girmemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi din. Din kaybolmadığı sürece. Diğerleri de olmayacak. Türkiye açısından baktığınız zaman da ben her zaman söylüyorum. Dün de benim için aynı konuydu. Bugün de aynı konu. Bunun Amerika ile bir alakası yok. Bizim şirketlerimizin finansal durumu Avrupa şirketlerine göre daha iyi değil. Birkaç tane elit firmamız haricinde birçok firma Avrupalılar tarafından çok rahatlıkla konsolide, yani satın alınabilirler. Bu bizim açımızdan iyi olmaz. O yüzden dolayı ben olmaması gerektiğine inanıyorum bunun. Ama Avrupa Birliği'ne girmemiz asker sağlamamızla olmayacak bir şeydir. Buna inanın. Ama en mantıklısı bu sefer Türkiye'de Avrupa Birliği'de bence zaman kaybetmeden bunun üzerinde konuşmalı. Birbirleriyle anlaşma sağlayıp destek taahhütnamesi imzalayabilirler ki bunun karşılığında biz hem Gümrük Birliği'nde hem de girişlerde çıkışlarda muafiyetler isteyebiliriz. Bence en mantıklısı her iki taraf için de bu. Bir de unutmayın, Avrupa Birliği'nin dış politikasıyla Türkiye'nin dış politikalarında çok büyük artık fark var.
O yüzden dolayı zaten bizim Avrupa Birliği'ne girmemiz bizi kısıtlayan bir durum olur. Hem Orta Asya politikalarında, Batı, Kuzey Afrika politikalarında çok ciddi şekilde bunlar bizi kısıtlayıcı olur. Avrupa Birliği'nde bu düşünceleri olmadığı için bu nedenden dolayı da zaten bence olmayacak iş. Bence iki tarafın da ivedilikle zaman kaybetmeden ortak bazı noktalarda buluşup böyle bir taahhütnameyle birbirlerine destek vermesi ve saldırmazlık anlaşması imzalaması en ama en mantıklı olanı. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.